Evet, yine Seda Sayan'la gündemimize giren sünnet derisi. Yıllarca diyor ip askıyı anlattım, şimdi gerekirse de sünnet derisini anlatırım diyor. Sünnet derisinin kendisine çok iyi geldiğini, artık bunu birçok insanın kullandığını söyleyince sizin gibi benim de kafamda bir sürü deli sorular oldu. Sünnet derisi nedir? Nasıl işlem görür? Cilde nasıl uygulanır? Etkileri nelerdir? Bunların hepsini merak ettim. Ve Doktor Dilek Şire Eren'e sordum. Bize sünnet derisinin cilde olan faydasını anlatır mısın dedim. Hocamın cevabını dinleyelim.
Evet Arzucuğum, senin de sorduğun gibi bu konuda bize de çok fazla soru geliyor. Bu tarz tedavilere yeni nesil hücresel tedaviler diyoruz. Burada artık dışarıdan bir madde vermek yerine ciltteki sorunumuzu ortadan kaldıracak, yeni üretim yapacak kök hücreleri veriyoruz. Bu kök hücreler bizden alınabileceği gibi asıl kök hücre kaynağı olan bir yeni doğandan da alınabiliyor. Bizden alındığında yaşımız ileri olduğu için ne yazık ki kök hücrelerimiz çok fazla değil. Kulak arkasından veya karın içi yağından alınabiliyor. Ama yeni doğanların kullanmayacağı sünnet derilerinden alınan ve üretilerek cilt hücreleri haline getirilen alloblast dediğimiz uygulamada çok daha yoğun kök hücre elde edilebiliyor. Şimdi bu tarz tedaviler tabii ki bir doktor konsültasyonuyla kliniğimize geldiğinde hastamız ihtiyacı varsa, cilt kalitesini arttırmak istiyorsa öneriyoruz ona. Kabul etmesi durumunda ürünümüz geliyor. Onun için özel olarak gönderiliyor kök hücre bankasından ve küçük enjeksiyonlarla uygulamasını yapıyoruz. Etki ortalama 2 ayda başlıyor ve 2 yıla kadar sürüyor. Burada unutulmaması gereken şu: kök hücre üretimi için özel bir laboratuvar sertifikaları gerekiyor. Donörün alındığı kişinin tahlillerinin yapılması gerekiyor. Bazı yasal prosedürleri ve onamları var. Ama Alloblast sisteminde FDA onayı olduğu için ve bu tarz uygulamalarla ilgili tüm yetkinlikleri olduğu için bunları biz güvenlikte yapıyoruz.
Doktor Dilek Şire Eren'e ben çok teşekkür ediyorum. Bizi bilgilendirdiği için. Evet, sünnet derisine dair ve cilde nasıl uygulandığı ülkemizdeki kullanım durumunu hep beraber öğrenmiş olduk. Konuyla ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi ve merak ettiklerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz.